Kayda Geçti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tarih boyunca çözülemeyen en büyük gizemlerden birine adım atıyoruz. Zodiac Killer. Kaliforniya'nın karanlık yollarında korkunç cinayetlere imza atmış ve kimliği hala bilinmeyen bir seri katil. Bu videoda Zodiac'ın geride bıraktığı gizemli mektupları, korkutucu cinayetlerini ve şifreli mesajlarını ele alacağız. Hazırsanız bu unutulmaz gerilim yolculuğuna başlayalım. Eğer bu tür korku dolu hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta en gizemli ve korkunç olayları sizin için seslendiriyoruz. Hadi, şimdi hayaletler ve gizemler dünyasına adım atmaya hazır mısınız? Amerika'nın tarihine damgasını vuran en korkunç gizemlerden biri, Zodiac Killer'ın işlediği cinayetlerle başladı. bin dokuz yüz altmış sekiz ve bin dokuz yüz altmış dokuz yıllarında Kaliforniya'nın sakin kasaba yollarında yaşanan korkunç cinayetler halkı derinden sarstı. Ancak bu cinayetler sadece kurbanlarıyla değil, aynı zamanda katilin bıraktığı korkutucu mesajlarla da hafızalara kazındı. İlk cinayet bin dokuz yüz altmış sekizde genç bir çiftin Silver Spring Gölü yakınlarında öldürülmesiyle gerçekleşti. Ancak Zodiac Killer'ın soğukkanlılığı sadece bu cinayetle sınırlı kalmadı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir başka çiftin ölümünden sonra katil gazetelere gönderdiği mektuplarla dikkat çekmeye başladı. Bu mektuplarda cinayetlerine dair ipuçları vermekle kalmayıp zaman zaman şifreler ve gizli mesajlar da yer alıyordu. Zodiac kendisini bir avcı olarak tanımlayarak polis ve halkla alay eder gibi bir tavır sergiliyordu. Zodiac katili cinayetlerine dair polisi alaya alan, övünen ve psikolojik baskı uygulayan mektuplar göndermeye devam etti. Birçok mektubunda şifreler bulunuyordu ve bu şifreler yıllarca çözülmeye çalışıldı. Ancak Zodiac hiçbir zaman kimliğini tam olarak açığa çıkarmadı. Zodiac ismi kendi verdiği bir isimdi. Kimliği hala bilinmeyen bu katil, ölülerinin üzerine yazdığı şifrelerle adeta halkın korkularıyla oynadı. Zodiac Killer bir süre sonra öldürdüğü insanların aileleri ve sevgilileriyle de iletişime geçti. Onlara mektuplar gönderdi. Adeta onların acılarıyla dalga geçti. bin dokuz yüz yetmişlerin başlarına gelindiğinde Zodiac'ın cinayetleri yalnızca Kaliforniya'da değil, tüm Amerika'da korku yaratmıştı. Ancak tam olarak kim olduğunu öğrenen bir tek kişi bile yoktu.
Zodiac Killer'ın cinayetleri, şifreleri, mektupları ve adını duyurması tarihin en büyük gizemlerinden biri haline geldi. Katilin kimliği hala bilinmiyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Zodiac Killer cinayetlerini bir anda durdurdu. Hala bir gün bu katilin kim olduğu öğrenilecek mi bilinmiyor. Kimse gerçekten kim olduğunu ve ardında bıraktığı gizemi çözebilmiş değil. Zodiac Killer'ın kaybolmuş olması onun vahşiliğini ve gizemini daha da büyütüyor. Ancak ölülerinin hatırası ve korkutucu mektupları yıllar boyunca gerilim severlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Herkes bir soru soruyor. Zodiac katili kimdi ve neden durdu? Belki bir gün gerçeğe ulaşabileceğiz.